Merhabalar. Şu anda Beylikdüzü'nde Cemil Hoca Restaurant'tayız. Adım Sinan Tuncel. Cemil Hoca Restaurant İşletme Müdürüyüm. Cemil Hoca Restaurant olarak Karadeniz'in geleneksel balık kültürünü kendimize özgü pişirme yöntemiyle misafirlerimizin beğenisine sunuyoruz. Deniz ürünlerinin yanı sıra hafta sonları kurduğumuz açık büfe kahvaltı servisine muhteşem bir deniz manzarası eşlik ediyor. Tabii işimizi daha profesyonel yapabilmek ve misafirlerimize daha iyi hizmet verebilmek için teknolojik gelişmeleri de yakından takip ediyoruz. Bu süreçte restoran programı arayışındayken Akınsoft Wolvox Restaurant ile tanıştık. Uzun zamandır Akınsoft Wolvox Restaurant programını kullanıyoruz. Gerek kullanım kolaylığı, gerek sade ve anlaşılır yapısı, gerekse tasarım ile gerçekten işimizde en büyük yardımcımız oldu. Teknik anlamda sektörümüz için fazlasıyla yeterli bir program zaten. En ufak bir aksaklıkta Akınsoft müşteri hizmetleri bizlere yardımcı oluyor. Problemimiz anında çözülüyor. Akınsoft Wolvox Restaurant'ı tüm işletmelere tavsiye ediyoruz.